Kumkale Mezarlığı Çanakkale merkeze yaklaşık olarak 15 kilometre mesafede bulunuyor. Burası tabii eski bir mezarlık, köy mezarlığı. Kumkale'de özellikle 1659 yılında Kumkale'nin yapılmasıyla birlikte orada bir yerleşim birimi ortaya çıktı ve bu yerleşim birimi zaman içerisinde belde konumuna geldi. Osmanlı döneminde ise nahiye konumunda bulunuyordu ve orası gerçekten baktığımız zaman üç temel tarihsel olaya sahnelik etmiştir. Bir tanesi eski tabii nahiye olması ve bir ticaret merkezi olması nedeniyle orada çok sayıda devletin görevlilerinin mezarları bulunmaktadır. İkinci olarak tabii orası bir köy mezarlığıdır. Bu önemli. Bir üçüncü özelliği ise 1915 yılında Kumkale Savaşları gerçekleşirken Türk askerleri Fransızlarla savaşırken Kumkale Mezarlığı'nı kendilerine siper ettiler ve o nedenle de mezarlıklar içerisinde bulunan taşların kenarlarında mermi izlerini ve kırıklarını görebiliyoruz. Bu mezarlık savaşa tanıklık etmesi nedeniyle 2011 yılında restore edildi. Ancak tabii herhangi bir sahibinin bulunmaması ve koruma yapılmaması nedeniyle zaman içerisinde hem erozyon nedeniyle tahrip oldu hem de tabii oradan gelen geçen kişilerin zaman zaman tahrip ettikleri görülmektedir. Ve tabii mezarlıklar önemlidir bizim tarihimizde. Hem tarihe tanıklık ederler hem de bir toprağın ya da bir yerin adeta tapu senedi olarak karşımıza çıkar. O yüzden Türk halkının ve yetkililerin bu mezarlıkları korumaya özen göstermesi, hele böyle tarihe de tanıklık etmiş bir mezarlık olması nedeniyle mutlaka restore edilerek tekrar koruma altına alınmasının yararlı olacağını düşünüyorum ben. Burayı korumak, kollamak aslında hem Kumkale muhtarlığının hem de orada yaşayan insanların aslında sorumluluğunda olan bir şey. Oradan gelip geçenlerin ya da ziyaretçilerin de Her şeyden önce orada yaşayanlara ve hayatlarını kaybetmiş olanlara saygısı çerçevesinde onları koruması gerekiyor. Ama maalesef bizim mezarlıklar köylerde özellikle aşağı yukarı her yerde bu şekilde terk edilmiş ya da harabe vaziyette bulunuyor. Bunun önüne geçilmesi bir kültürel aslında anlayışla ancak gerçekleşebilir. Kumkale'de görevli olan ve kalede görevli olan kişiler vefat ettikleri zaman oraya gömülmüşler. Dolayısıyla devletin burada görevlendirdiği mesela naipler ya da nahiye müdürleri ya da kale komutanları gibi kişilerin mezarda mezarlıkları bulunuyor ve oradaki zaten taşların üzerinde bulunan şekilleri bunların hangi sınıfa mensup olduklarını da gösteriyor. Ayrıca tabii köyde yaşayan kişilerin de mezarları orada bulunuyor. Dolayısıyla devlet görevlileri ve aynı zamanda Kumkale köyünde yaşayanların mezar taşları orada bulunuyor. Yaklaşık olarak orada 400 tane bugün ayakta olan mezar taşı var.